Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kalemlik yapıyoruz arkadaşlar. Çok kolay kalemlik yapımı ile karşınızdayım. Şöyle makrome ipim var. Orta kalınlıkta 140 metre kahverengi bir ip. Şöyle 3,5 numara tığım var. Bir adet makasım var. Dilerseniz yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Şöyle sihirli halka yapıyoruz. Arkadaşlar yara bantı var elimde. Onun için kusura bakmayın. Şöyle orta parmağımız ile doladım. İçerisine sihirli halkanın içerisine sık iğne yapıyoruz. Bir zincirimi çektim. İki zincir çekelim. Halkanın içerisine 1 2 3 4 5 6 tane sık iğnemizi yapıyoruz ve çekebildiğiniz kadar çekin, sıktırın. Ne kadar sıktırırsanız o kadar iyi. Parmağımdan dolayı yayında sıktıramadım arkadaşlar. Kamera arkasında sıktırabildiğim kadar sıktırdım ve şuraya sabitlememi, yani şuraya batıyorum. Kaydırma tekniği ile birleştirmemi yaptım. Sihirli halkayı ile yapamadım derseniz şöyle sihirli halkayı söktüm. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip halka oluşturabilirsiniz. Şöyle parmağımdan dolayı biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle içerisine 2 zincir, halkanın içerisine 6 sık iğnemi yapıyorum. 1 2 6 tane sık iğne yapalım. Başlamış olduğumuz noktaya battım. Kaydırma tekniği ile birleştirmemi yaptım. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Şuraya yanındaki sık iğnenin arasına batıyorum. Battım. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Battım. Diğer sık iğnenin arasına batıyorum. Battım. Aynı yere çift sık iğne yapıyorum. Bu sıramızda 6 tane sık iğne yapmıştık bir önceki sırada. Aralarına bir batıyorum. Bir kez daha batıyorum. Çift batıyorum bir battığım yere. Toplam 6 kere olacak arkadaşlar.
Sıramı tamamladım. Başlamış olduğumuz noktaya battım ve birleştirmemi yaptım. Tekrar bir zincir, bakın yanındakine batıyorum. Çift battığım yere battım. Aynı şekilde tekrar bir battığım yere iki batıyorum. Sonra tekli battım. Bir çift bir tekli şeklinde devam ediyoruz bu sıramızda. Tekrar çiftli battım. Bir battığım yere bir kez daha battım. Bir çift, bir tek. Onun yanındakine çift batıyorum. Bir tek, bir çift şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Tek battım. Çift batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Tek battım ve kaydırma tekniği ile başlamış olduğumuz noktaya birleştirmemi yapıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Tekrar bir zincir. Bakın onun yanındaki çift batmıştık. Buraya tekrar çift, bir battığım yere bir kez daha battım. Bu sıramızda da bir, iki tane diğer sık iğnenin arasına batıyorum. İki tane tekli batıyorum. Sonra bir battım, bir battığım yere bir kez daha battım. Yani bu sıramızda da bir çift iki tek şeklinde devam ediyoruz. Çift batmıştım. Şimdi birinci teklimi battım, ikinciye battım teklimi. Onun yanındakine çift batıyorum. Bakın şu köşeler artırma köşelerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 tane olacak arkadaşlar. Her sırada artırma yapıyoruz yani. 2 tekli, bir çiftli. Diğer bir sonraki sırada 3 tek, bir çift. Ondan sonraki sırada 4 tek, bir çift şeklinde istediğimiz boyuta gelene kadar artırmalarımızı tamamlıyoruz. Devam edelim. Ben artırmalarımı yapayım. Sizler de tamamlayın. Bu şekilde artırmalar yapıyoruz. İstediğimiz boyuta gelene kadar yapalım. Sıralarımı tamamladım. Artırmalarımı yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, pardon. Şuradan artırmama başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane artırma yaptım arkadaşlar. Bu ilk sıramız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7. Toplamda 7 artırma yaptım. Burası çift battığım yer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve çift battığım yer.
7 tekli bir çiftli, 7 tekli bir çiftli. Şuraları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenar olacak arkadaşlar. Benim için ideal 7 tane artırma yeter. Sizler istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. 7 tane tekli bir çiftli olarak yaptım. Benim için bu kadar yeter. Bir kalemliğe bu kadar yeterli. Şimdi bir zincirimi çekmiştim. Çift battığım yere battım. Tekli olarak devam ediyorum. Bu sıramızda da sık iğnelerin arasına batarak tekli olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Her sıraya batarak artırma falan yapmadan devam ediyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sizler söylemiş olduğum gibi istediğiniz şu taban kısmını istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Daha büyük yapın. Aksesuar olarak süsler vesaire koyabilirsiniz. İstediğiniz şu enliliğini de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben kalemlik yapacağım için bu kadar yeterli. Sizler de kalemliği istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. 7 tekli bir çift şeklinde sıramı tamamladım ve son olarak her sık iğnenin arasına batarak artırma falan yapmadan devam ediyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramı tamamladım bakın. Son ilmeğin arasına battım. Başlamış olduğumuz yere battım ve kaydırma tekniği ile birleştirdim. Bakın şeklimizi almaya başladı bile. Hemen tekrar bir zincir çekiyorum. Burada birleştirdim. Diğer sık iğnenin arasına battım. Diğer sık iğnenin arasına batıyorum ve her sık iğnenin arasına batarak tamamlıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Her sık iğnenin arasına batarak sıralarımızı bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Taban kısmını yaptık ve boyutunu ayarlayacağız. Şimdi her sık iğnenin arasına battık ya arkadaşlar. Model yani sistem, mantık bu şekilde ilerliyor. Bu şekilde yaparak sıramı tamamlıyorum ve başlamış olduğumuz noktaya tekrar geliyorum. Burada birleştirmemi yapıyorum ve diğer sıralarımı da aynı şekilde tamamlıyorum. Bunun enliliğini siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Ben ne kadar yapmışım onun bilgisini de vereceğim. Kaç sıra yapmışım ve mezura yardımı ile de ne kadar uzunlukta yapmışım ölçüsünü vereceğim. Örgüden örgüye değişiyor arkadaşlar. Mezura ile ölçmem daha mantıklı olur. Sıralarımı tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. Sonrasında buluşalım.
Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Kamera arkasında bu kalemliğimizi bitirdim. Bu kalemliğimizi tığımızın başına dolamadan batarak yaptım. Öyle başlamıştık arkadaşlar. Bunu batarak yaptım ve bitirdim. Bakın kaç sıra yapmışım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 sıra örmüşüm arkadaşlar. Bakın aynı şekilde başladım tabanımızı. Taban aynı şekilde başlandı. Yalnız bu modeli bunu tığımızın başına dolamadan battım. Bunu da dolayarak battım arkadaşlar. Bunun sayısını da vereceğim. Şunu hemen ölçeyim. Bakın mezuramın yardımı ile şöyle 11 santim. Şöyle arkadaşlar 11 santim gelmiyor. 10 santim diyelim. Bakın 10 santim uzunluğunda örmüşüm. Bunu da ölçeceğim. Bakın bunu nasıl yaptım? Aynı şekilde başladım. Kamera arkasında videomuzun uzamaması adına başladım. Aynı şekilde başlangıç aynı. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra örmüşüm. Aynı boyutta yapmayı düşünüyorum. Bakın bunu nasıl yaptım? Bu modeli şöyle tığımızın başına dolamadan batarak devam ettim. Şöyle arkadaşlar bu şekilde yaptım. Birlikte başlamıştık. Modelimizi bu şekilde yapmıştık. Bunu da aynı şekilde başladım. Ama tığımızın başına dolayarak şöyle çelme işlemi diyoruz. Tığımızın başına doladım. Sık iğne aralarına o şekilde battım. Bunu da bu şekilde yaptım. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Taban aynı başlanmış ve bakın ben bunu bu sırayı da tamamlamak istiyorum. Artı bir sıra daha örmek istiyorum arkadaşlar. Tamamlayalım. Sıralarımı tamamladım. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sıraya tamamladım. Bakın buradan başlamış başlama noktası. Bu şekilde örerek devam ettim. Sizler buraya işaret olarak hani kaybederim derseniz buraya renkli işaretleyici veya ip de takabilirsiniz arkadaşlar. 15 sıramı tamamladım. Buraya kadar işaretim burası. Sizler bu noktaya ip veya işaretleyici takmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bakın tam burası benim bitiş noktam. Aynı boyutu aldı. Bu kadar yeterli kalemliğe. Şöyle bitiş noktamızı kaydırma tekniği ile bu şekilde yapacağız. Bakın çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Sizler yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar burası bitiş noktası. Burada bitiriyorum. Battım. Bakın kaydırma tekniği ile geçirdim. Battım. Kaydırma tekniği ile geçirdim. Batıyorum. Her ilmeğin arasına kaydırma tekniği ile geçiriyorum. Bu şekilde etrafına dolanıyoruz.
Değişik hava veriyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam edelim. Etrafını dolanalım. Ben dolanıp geleyim. Sizler de dolanın videonun uzamaması adına. Bitirdim arkadaşlar. Sıramı dolandım geldim. Şöyle ilmeğimi çıkartıyorum. Şuradan geçiriyorum. Bakın şu ilmeği böyle geçirdim. Sonra ipimi geçiriyorum. Şöyle asıldım arkadaşlar. Bakın burada belli olmuyor. Hemen şu aradan ipimizi gizleyelim. Şöyle bir kere daha, sonra alttaki ilmeğin arasından sağılmaması adına iplerimizi gizleyelim. Sonrasında keselim arkadaşlar. Yani temiz çalışırsak daha güzel oluyor. Şöyle ipimi de kesiyorum. Evet arkadaşlar, bitmiştir. Şu görüntü benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizler yapmaya da bilirsiniz ama böyle daha güzel duruyor, emin olun. Şöyle oldu. Hemen kalemlerimizi koyalım. Şöyle arkadaşlar. Tığlarınızı da koyabilirsiniz. Bu şekilde içerisine bardak olabilir. Evet, ipimizi gizledik. Şöyle karton solalardan çıkan koyabilirsiniz. Ama bu küçük geldi. Yani bunun büyükleri oluyor arkadaşlar. Peçetelik rulo boyuna göre kesip ayarlayabilirsiniz. Benim o şekilde yok. Veya şöyle bardak koyabilirsiniz. Kullanmadığınız bardaklarınızı böyle koyabilirsiniz. Koymaya da bilirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde tığlarınızı, makasınızı, masanıza istediğiniz her şeyi de kullanabilirsiniz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok sevinirim. Şunun bilgisini de vermek istiyorum arkadaşlar. 100 gram ipim. İpim 100 gramdı. Bakın bu kadar ip arttı. 100 gram ip gitmiyor. Bu iplerimizi de, artı kalan iplerimizi de biriktirin arkadaşlar. Birlikte çok güzel projelere imza atalım. Çok güzel projeler yaparız. Artan iplerimizi atmıyoruz. Ben biriktiriyorum. Sizler de biriktirin. Daha sonraki projelerimizde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videolarımı sosyal medya hesaplarınıza gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olabilirsiniz. Zil butonunu aktif hale getirin. Gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, örgüyle kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Bir dahaki projemde görüşmek üzere. Bay bay.